Hocam bir T V programında Sırat Köprüsü'nde beşinci durakta hacdan sorguya çekileceksiniz dedi. Yani bir, iki, üç, dört gibi duraklar var mı? Sırat köprüsü olmadığını, sıratı müstakim bu dünyada yaşanılacağını biliyorum.
Evet. Sırat-ı müstakim demek, cennete giden yol demektir. Allah'a giden yol demektir. Kula kendi kendisinden giden yol demektir. Kul sırat-ı müstakimde yürürken hem kendini bulmuş olur, kendi kendine, hakikatine yaklaşmış olur, hem cennete yaklaşmış olur, hem Allah'a yaklaşmış olur. Tabii ki yolun sonunda varacağı yer elbette ki Allah'ın huzurudur. Rabbini bulur, kendini bulur, gönlü cennet olur, cenneti de bulmuş olur. Bu sırat-ı müstakim. Ahirette de bir sırat var mıdır? Vardır. Bir yol vardır. Sırat köprüsü değil. Cehennemin içinden geçen bir yol vardır. Allah ayet-i kerimede öyle buyuruyordu. Sizden hiç kimse yoktur ki oraya uğramamış olsun. Herkes mutlaka cehenneme uğrayacak. Peygamberler de buna dahildir. Onun için cennete giderken cehennemin içinden gidiyoruz. Cehennemin içindeki yoldan gidiyoruz ki karşıya varanlar cennete varmış olur, varamayanlar cehenneme yuvarlanır o yolda. Kul burada cehennemlik amelleri cehenneme gidiyor, cennetlik amelleri cennete gidiyor. Yani burada işledikleri orada ya cennete dönüşür ya cehennemde azaba dönüşür. Ya nimet ya da azap olmuş olur. Mesela Resulullah Efendimiz buyurdu aleyhissalatü vesselam, o sırat köprüsünü geçerken kimi şimşek hızıyla gider, kimi rüzgar gibi gider, kimi böyle koşar at gibi hızlı gider. Neye göre? Nuruna göre. O nur onda ne kadar şiddetliyse o kadar hızlı gider. Bu onun imanının nurudur, ahlakının nurudur, amellerinin nurudur, ibadetlerinin nurudur, yaptığı güzelliklerin, hayırların nurudur. <clears throat> Evet. Resulullah Efendimiz buyurdu gene, kul subhanallahi ve bihamdihi dediğinde Allah cennette ona bir ağaç yaratır. Örnek veriyorum onu. Yani burada yaptığı bu zikir orada cennette nimete dönüşüyor. Aynı şekilde burada bir günah işlediğinde, bir yanlış yaptığında o da cehennemde azaba dönüşür. Resulullah Efendimiz öyle anlattı. Kul eğer Dünya hayatını yaşarken işlediği o günahlardan dolayı tövbe etmemişse, tövbe etmeden ölmüşse, o cehennemde, o sıratta, cehennemin içinde geçen yolda o günahları onu bekler. Birinci durak, ikinci durak diye yoktur. Kaç yerde yanlışı, kaç türlü yanlışı varsa, günahı varsa o kadar durak vardır onun için. Çünkü geçerken günahları orada onu bekliyor. Onu orada yakalar dedi. Örnek veriyoruz mesela. Eğer biri insanları eleştirip çekiştiriyorsa, gıybet yapıyorsa, bu köpek, nefsin köpek gibi başkalarına havlaması demektir. Bu durumda onun bu ameli cehennemde köpeğe dönüşüyor. Yolun kenarında bir köpek onu bekliyor. Evet, oradan geldiğinde ona ait, o göndermiş, onunla muhatap olacak. Köpek ona saldırır, onu ısırır, onu çeker, cehenneme doğru yuvarlamaya çeker. Evet, o korku, o dehşet zaten yetiyor. Diyelim ki hainlik yapıyor, yılana dönüşüyor. Her bir günahın evet, manevi olarak halleri vardır böyle. O günahları yol boyunca onu bekler, her biriyle muhatap olmadan karşıya geçemez. Hatta bir de tarif etti. Mesela bir kısmı bir diken anlatıyor, o diken gibidir böyle, onu bir tutar, ona bir sarılır, bir türlü ondan kurtulamaz. Yani cehenneme yuvarlandım, yuvarlanacağım tehlikesiyle karşı karşıya kalır. Evet, o dehşeti mutlaka yaşar. Her bir günahın farklı farklı hallere bürünüp onu karşılaması vardır o yolda. Evet. Buyurdu ki öyle ki bir kısmı şöyle birkaç adım kala tam kurtulacak, birkaç adım daha atarsa cennete varacak, orada cehenneme yuvarlanır. Bu arada eğer imanını kurtarmışsa o cehenneme yuvarlanmaz. Ama imanı kurtarmamışsa birkaç adım kalsa bile o mutlaka yuvarlanır. Müminler cehenneme gitmez. Öyle buyurmuştur Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Müminler cehennemden, o sırattan geçerken cehennem diyecek ki çabuk geç, imanının nuru ateşimi söndürüyor. İman bu. Cehenneme düşse ateşi söner. Evet, onun için cehenneme gidenler, Allah öyle buyurdu, Allah cehennemi kafirler için hazırlamıştır. Zalimler için hazırlamıştır. Müşrikler için hazırlamıştır. Münafıklar için hazırlamıştır. Bununla beraber Allah'a itiraz eden, Allah'a karşı suçlu olanlar, mücrimler için hazırlanmıştır. Müminler de cehenneme düşmez bu arada ama günahlarının cezasını o cehennemin yolundan giderken çekerler. Günahları onları karşılar. Nasıl günahı işlemişse o şekilde azap görür, ceza görür. Yoksa böyle oruç tutmadın, namaz kılmadın, haca gitmedin değil. Orada kaybetmiş. Kaybettikleri de cezalandırılmaz. Suçlarıyla cezalandırılır. Oradaki eksiğidir, öteki yanlışıdır. Eksiğiyle cezalandırılmıyor. Neyle cezalandırılıyor? Yanlışıyla. Eğer eksiği tamamlamış olsaydı, düzeltmiş olsaydı zaten böyle bir azapla da karşı karşıya kalmazdı. Eksik varsa bu durumda nuru eksiktir. Nurlanmamış o ibadetlerle. Eğer nurlansaydı zaten o nur onu da silerdi. Evet.